Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir ürün tanıtımıyla beraber karşınızdayım. Krep yapmayı ve yemeyi çok sevenlerin çok işine yarayacak bir ürünle karşınızdayım. Belki de çoğunuz bu ürünü biliyordur ama bilmeyenler için veya almak isteyip düşünenler için ben de bu videoyu çekmek istiyorum. Şu şekilde Sinbo'nun krep makinesi elimde. Denedim, çok memnun kaldım ve sizinle de paylaşmak istedim. Kutu içeriğinden zaten şöyle bir kap ve şöyle bir krep makinesi çıkıyor. Kreplerinizi sadece şöyle bandırarak incecik, çok güzel ve hızlı bir şekilde pratik olarak pişiriyoruz. Ben şu an size nasıl yapıldığını göstereceğim ve nasıl kreplerin ince halde çıktığını göstereceğim. Aynı zamanda da ben bu makineyi kullanırken hangi tarifi kullanıyorum, onu da sizinle paylaşacağım. Eğer isterseniz başka tariflerde internetten bulabilirsiniz. Ben bu sefer tuzlu krep yapacağım. Ama siz isterseniz tuz yerine şeker kullanarak ve şeker oranını kendi damak tadınıza göre ayarlayarak farklı çeşitlerde yapabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar hızlı bir şekilde olsun diye direkt anlatacağım. Şöyle kabımı aldım. Karıştırma kaşığımı aldım. 2 su bardağı un kullanacağım. 2 tane yumurta kullanacağım. 2 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 4 kaşık yağ, sıvı yağ, 1 kaşık da tuz kullanacağım. Hemen malzemelerimi karıştırıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle harcımı hazırladım. Kapak kalmayacak bir şekilde çok güzel karıştırdım. Ve hazırladığım harcımı şöyle makinenin içinden çıkan kabına aktaracağım şimdi. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu an makinenin tuşuna basıyorum. Ve ısınmasını bekliyorum. Şöyle harcımı da buraya alayım. Sizin de görebileceğiniz şekilde. Şu şekilde dokunuyorum ve ısınmaya başladı. Isınırken böyle hafif biraz sesler çıkarabiliyor. Ama korkmayın. Bir de ilk krebinizi yaptığınızda bazen yırtılma gibi bir durum olabiliyor. Ama ikinci krepten sonra bu durum düzeliyor. Şu an artık ısındı. Yapmaya başlayalım. Şöyle bir spatula alıyorum. Kontrol ediyorum. Isındı. Şöyle hamuruma batırıyorum ve çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Daha çok biraz da şeye benziyor bu. Saç oluyor ya, gözleme falan yapılıyor. O şekilde yapıştı. Pişmeye başlıyor. Şu an şöyle göstereyim size. Şöyle kenarlarından ayırmaya başlıyorum. Dediğim gibi ilkinde bazen yapışma, yırtılma oluyor ama sonradan ayarını yakaladıktan sonra tamamen rahat bir şekilde krepinizi yapıyorsunuz.
Şu an pişiyor. Bakalım ikincisi nasıl olacak. İlki de aslında çok kötü olmadı. Şu şekilde. Sadece çıkarırken bir tık beni zorladı. Kalınlığını kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben bir tık kalın yaptım. İçine bir şey koymayacağım. Sade yiyeceğimiz için. Ama içine bir şey koyacaksanız, saracaksanız daha ince yapabilirsiniz. Şu an pişiyor. Ben yanlışlıkla tuşunu kapatmışım şu an. İşte ikinci de artık o yapışma olayı tamamen bitiyor. Ve bunu da söyleyeyim. Ben ilk defasında böyle olmasın diye yağlamayı denemiştim makineyi. Yani üstünü, sacın üstünü, sac diyelim. O da bir işe yaramıyor. Daha kötü oluyor. O yüzden yağlamayın sakın. Zaten hamurunuzun içine yağ koyduğunuz için o kendi onu ayarlıyor. Şöyle gösteriyorum. Bu şekilde. Şu an sıcak gösteremeyeceğim. Üçüncüyü batırıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi ne kadar pratik. Hemen göstereyim hamurumuz. Şöyle. Hem aynı ölçülerde yapabiliyorsunuz hem de çok hızlı bir şekilde krep yapıyorsunuz. Hani onu tavaya dökmek, yaymak, ayarlamak, çıkarmakla uğraşmadan direkt bu şekilde. Çok kızartmak isterseniz bir tık fazla bekletebilirsiniz. Ben kızarmasını istemediğim için çabuk çıkardım. Ya da bunu çıkarıp arka tarafını pişirmek istiyorsanız arka tarafını koyup çift taraflı da pişirebilirsiniz. Ama ben gerek duymuyorum. Gayet güzel bir şekilde pişiyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Ürün linkini de aşağıya bırakırım isterseniz. Yani zaten ben biliyorsunuz ürün tavsiyesi sadece kendi beğendiğim ürünleri, kendi aldığım ürünleri çekiyorum. Yani hiçbir sponsorluk bu videoda yok. Şöyle hazır. Şöyle de alabilirsiniz ama ben bu şekilde Allah düşürecektim. Alabilirsiniz ama ben bu şekilde yapmayı daha pratik buluyorum. Şöyle daha ince bir kıvamda yapacağım şu an. Bakın. <laughs> Sıcak. Şu şekilde yapabilirsiniz. Bence mutfak için çok pratik bir alet. Her mutfakta olması gereken bir ürün diye düşünüyorum. Bir tanesini de şu şekilde hem önünü hem arkasını pişiriyorum sizin için. Şöyle görmeniz açısından. İsterseniz çift taraflı da pişiriyorsunuz.
Şöyle hem arkalı hem de önlü pişirdim. Takipte kalın. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Yani bu da şöyle bir ürün. Aldım, kullandım, memnun kaldım ve size de göstermek istedim. Dediğim gibi bu ürünü herhangi bir mağazadan da alabilirsiniz. Trendyol'dan ve diğer sitelerden de bulabilirsiniz. Ben kendi aldığım linki açıklamalar kısmına bırakırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.